Trapezuntios Trabzon olacaktır.
Akıncıyı kan çağırır. Biz de geldik paşa.
Önümüzde koca bir fırtına bizi bekler.
Savaşın ne olduğunu bilen insanlara güvenin imparator.
Keşke ağabeyim de burada olsaydı, değil mi Kurtçağı?
Zannımca içine zehir katardı.
Bu meydanda ya av olursun ya da avcı.
Şimdi bize düşen o alnı lekeli başları kılıcımızla kesmektir.
Osmanlı'nın gölgesinde olmamalısın.
Sen Pontus'a dönmeden seferi durduracağım.
Gayrı söz pusatın.
Her şey sultanım için.
Kasıp kavuran bir fırtına gibi gelirim. Zira Türk fırtınayı kuşandı mı önünde değil Pontus, cümle cihan duramaz.
Mehmed, Fetihler Sultanı yarın T R T bir'de.